Arkadaşlar merhabalar. Şu anda kulağımdaki kulaklık Focal Bathys'i size anlatmak istiyorum. Focal çok meşhur, eminim siz de duymuşsunuzdur. Bir kulaklık ve hoparlör üreticisi, aslında ses üreticisi diyebiliriz ve burada da Focal Bathys son zamanlarda hem Türkiye'de hem de dünya genelinde pek çok yayıncı tarafından anlatılan, ilgiyle deneyimlenen bir kulaklığı Bathys modeli. Kablosuz kulaklık A N C'ye sahip, Focal tarafında A N C'li bir kulaklık olarak dikkat çekiyor. Aynı zamanda yine hem ses kalitesi hem de diğer sunduğu premium özellikleriyle aslında üst segment bir Bluetooth kulaklık arayan kullanıcılar için çok doğru seçeneklerden bir tanesi olabilir. Merak edenler için fiyatını, güncel linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Siz de kendiniz oradan göz atabilirsiniz. Öncelikle Bathys'in kutu içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. Tam da burada bakın kutusu, daha doğrusu çantası var. Bir kutu içerisinden bu çantayla birlikte geliyor. Kaldırdığınızda burada hem üç buçuk milimetre jack kablosunu hem de Type-C kablosunu görüyorsunuz. Bu Type-C kablo önemli. Bundan birazdan bahsedeceğim. Ayrıca burada fileli bir kısım var. Buraya da yine ihtiyacınız olan aksesuarları yerleştirebilirsiniz. Şimdi tekrardan kulaklığa dönmek istiyorum. Kulaklığın tasarımından biraz bahsetmek istiyorum. Burada e, Focal aslında premium segmentte bir kulaklık olduğunu düşündüğümüzde yine eklenebilecek en premium malzemeleri e, kulaklığın içerisine, üzerine eklemiş. Burada magnezyum, alüminyum materyaller ve aynı zamanda hakiki deri kullanılmış. Hem kafa üst kısmında, bant kısmında hem de e, pedlerde hakiki deri kullanılmış. Bu da aslında bu özellikle pedlerin ömrünü uzatıyor, konforunu arttırıyor ve izolasyon, yalıtım anlamında da iyi bir deneyim sunduklarını belirtebilirim. Gerçekten güzel şekilde çevreden izole olabiliyorsunuz. Ki videonun başında bahsettiğim gibi aktif gürültü engelleme özelliğine de sahip. Dolayısıyla iyi bir deneyim sunuyor. Özellikle gürültülü ortamlarda uçak, feribot, gemi, otobüs, metrobüs hepsinde kullanırken iyi bir deneyim sunacaktır kesinlikle. Ha elbette direkt madem bu konuya girdim biraz daha detaylandırayım gürültü engelleme performansını. Burada mesela Sony X M beş ile kıyaslarsak o kadar iddialı bir gürültü engelleme performansına sahip değil. Fakat bu kulaklığın kendini konumlandırdığı yerde biraz oradan uzak aslında. Burada biraz daha iyi bir ses deneyimine odaklanan müşteriler ve yine aynı iyi bir malzeme kalitesine sahip olmak isteyen müşteriler için bir şeyler var. Dolayısıyla burada gürültü engelleme tarafında da çok yüksek bir performans beklememek gerekiyor bence ki e, beklentileri de böylece karşıladığını söyleyebilirim. Tüm bu kısımlar yine Magnezyum alaşım bölümler. Burada aslında sanki açık diyaframlı bir kulaklıkmış gibi bir dizayn var. Fakat elbette öyle değil. Şuralarda ledler var. Görüyorsunuz, şunlar da çok şık duruyor. Bu kısımlar L E D ile aydınlatılıyor. Kafanıza şöyle ayarlıyorsunuz. Ardından right left dedik. Kulağımıza taktık. Böyle bir kulaklıkta duruşu da var. Kulaktaki hissiyatından da biraz bahsedeyim size. Elbette ki kafa üstü böyle büyük e, pedleri olan kulaklıklarda terlememe gibi bir durum çok fazla söz konusu değil. Fakat hani e, ben genelde şu ana kadar çok e, sıcak gitmedi havalar. Kış mevsiminde deneyimledim. Dolayısıyla güzel bir deneyim sunuyor. Elbette yazın sıcak havalarda terletme problemi yapacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü deneyimlediğim diğer tüm e, kafa üstü kulaklıklarda durum böyleydi açıkçası. Ama e, hakiki deri olması buradaki malzemenin, pedin hissiyatını olumlu etkiliyor gerçekten. Öte yandan buradaki e, yumuşaklığı da sevdim. Şuralara geldiğimizde biraz sertleşiyor. Ama ben hani konfor manasında bir zorluk yaşamadım. Ağırlığından kaynaklı, çünkü bu kulaklık e, çok hafif bir kulaklık değil. Üzerinde kullanılan malzemelerden kaynaklı özellikle hani sınıfında bir tık daha bence ağır tarafta yer alıyor. Ona karşılık da hani uzun sürelerde kullanmak istediğinizde biraz yormaya başlayabilir. Gün içerisinde özellikle saatlerce kullanmayı planlıyorsanız bir yerden sonra yormaya başlayabilir. Böyle bir durum söz konusu. Bunu da belirtmiş olayım. Öyleyse Focal Bathys'in üzerindeki portlardan ve tuşlardan da bahsedeyim. Alt tarafında üç buçuk milimetrelik jack yuvası bulunuyor. Aslında bu kulaklıkta üç farklı yöntemle müzik dinlemek mümkün. Onlardan ilki üç buçuk milimetrelik kulaklık jack'ı. Buradan kablolu şekilde tabletinize, bilgisayarınıza, telefonunuza bağlanarak daha iyi bir ses deneyimi elde edebilirsiniz. Neye göre? Bluetooth'a göre, gecikmesiz vesaire. Fakat yan tarafında bir de Type-C portu var. Burada işler değişiyor işte. Ha bir de üçüncü Bluetooth var. Bluetooth'u bir kenara atayım. beş nokta bir Bluetooth var. Buradaki Type-C portuna geldiğimizde ise işler değişiyor. D A C diye adlandırılan bir teknoloji var. Bu teknoloji sayesinde e, Type-C üzerinden direkt bilgisayarınıza bağlanıyorsunuz. Örneğin MacBook Pro'nuza bağlandınız diyelim, MacBook'unuza veya iPad'inize. Apple Music üzerinden kayıpsız müzik dinleme fırsatı yakalıyorsunuz. Burada e, özellikle Bluetooth'la bunu kıyasladığımızda arada çok ciddi bir fark olduğunu söylemekte fayda var. Aslında bunu şöyle özetleyebiliriz. Bluetooth ile aktarıldığında yedi yüz yirmi p dört yüz seksen p olan çözünürlük Type-C portu üzerinden direkt bilgisayardan Apple Music aracılığıyla, çünkü şu an Türkiye'de en yaygın kullanılabilecek müzik servisi kayıpsız olarak Apple Music, dinlediğiniz anda dört K'lara, sekiz K'lara ulaşan bir çözünürlük manasını taşıyor. Dolayısıyla da çok daha iyi bir deneyim al-, alıyorsunuz. Ben anladığım şekilde size de özetlemek istedim olayı. Gerçekten arada ciddi bir fark oluyor. Ha elbette her zaman iPad'i veya MacBook'u çıkartıp üzerinden kablo ile Type-C portundan takıp dinlemeyeceğiz. Bluetooth üzerinden çoğunlukla kullanacağız. İşte o esnada da güzel bir, e, yine ses deneyimi sunuyor. İçindeki sürücüler Fransa'da üretildiği ve özellikle el yapımı olduğu belirtiliyor. Burada ses kalitesi anlamında da şöyle konumlandırabiliriz bence. Çok berrak bir ses kalitesine sahip ve dolayısıyla bu tarz müzikler dinleyen insanlar için e, olduğunu söyleyebilirim. Yani rap, pop tarzı daha böyle genel kültür e, şeyleri dinleyenler için bas konusunda çok iddialı bir e, kulaklık değil mesela. Daha dengeli ses arayan kullanıcılar için güzel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Elbette bu bence zaten doğru olanı. Orası da ayrı bir konu. Bu D A C dediğim, D A C dediğim özelliğin açma kapamasını da buradaki tekerlekten yapıyoruz. Off konumundayken kapalı kulaklık. D A C''a aldığımızda e, Type-C portu üzerinden bilgisayara veya e, direkt iPad'e bağlayabiliyoruz. Ardından onu aldığımızda ise Bluetooth moduna geçiyor ve burada yine kullanmaya devam edebiliyoruz. Yan tarafında artı eksi ses arttırma, azaltma ve orta tarafında da Bluetooth eşleme tuşu bulunuyor. Burada aslında tuş kalitesinden de biraz bahsedecek olursak bu premiumluğa bence biraz daha iyi bir tuş tasarımı olabilirmiş açıkçası. Özellikle bunu ne tarafta hissediyorum? Sol taraftaki tuşta hissediyorum. Bu da şeffaflık ayarı modu. Hem şeffaf mod bulunuyor hem de gürültü engelleme modu bulunuyor. İhtiyacınız olduğunda çevredeki sesleri duyabilirsiniz. Çünkü bu kulaklıklar e, böyle yumuş yumuş kalın pedlere sahip oldukları için pasif bir gürültü engellemeye sahip ve bu konuda da bayağı bir engelliyor gürültüyü. Dolayısıyla çevrenizdeki sesleri rahat duyamıyorsunuz. İşte duymak istediğinizde şeffaf modu alarak daha iyi bir deneyim elde edebilirsiniz açıkçası. Focal Bathys ile ilgili son olarak pil performansından da bahsetmek istiyorum. Kulaklık aktif gürültü engelleme özelliği e, aktif haldeyken otuz saate varan bir pil ömrü sunuyor. on beş dakikalık şarj ettiğinizde de beş saate varan bir kullanım ömrü vaat ediyor. Dolayısıyla mesela uzun bir seyahatteyseniz yarı yolda bırakmayacak bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Veya gün içerisinde kullanıyorsunuz bir hafta normal standart iş hayatında. O zaman eyvah sabah çıkarken kulaklığın şarjı yok dediğinizde on beş dakikalık bir şarj ile bir günü çok rahat çıkartabilecek bir pil seviyesine erişebiliyorsunuz aslında. Bu da önemli bir avantajı. Güzel bir deneyim sunuyor bu anlamda da.
Şimdi son olarak şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak Focal Bathys, e, Focal'in bu sınıfta aslında güzel bir kulaklığı olmuş. Birkaç eksiğini buldum. Fakat onun haricinde çok iyi bir ses kalitesi, kayıpsız müzik dinleyebilme fırsatı gibi daha pek çok avantajı var. E, elde ettiğinizde, elde tuttuğunuzda e, yaşattığı premium hissiyatta bunlardan bir tanesi. Bu ledler de bu arada çok hoşuma gitti. Logoya çok ciddi bir derinlik katıyorlar. Ben bu delikli tasarımı da sevdim bu arada. Bilmiyorum siz nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi de yorumlarda yazmayı unutmayın. Elbette merak ettiklerinizi de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek de destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.